Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Önümüze senin için özel olarak hazırlanmış bir metin var. Boğa burcuna yönelik bir gelecek analizi. Metni okurken ilk dikkatimi çeken şey ne kadar e, umut dolu bir dil kullandığı oldu. Sanki uzun, yorucu bir yoldan sonra nihayet bir ferahlama dönemine girildiğini müjdeliyor. Amacımız bu metnin satır aralarına inmek, vaat edilenleri biraz parçalara ayırmak ve senin için ne anlama gelebileceğini anlamaya çalışmak. Hadi şu işi bir didikleyelim bakalım.
Evet, metnin dili gerçekten çok şiirsel ve motive edici. Daha ilk cümleden gökyüzü sana kocaman bir göz kırpıyor gibi ifadelerle duygusal bir bağ kurmayı hedefliyor. Burada ilginç olan bu tür metinlerin bizim psikolojimiz üzerindeki etkisi aslında. Bize sadece bir gelecek öngörüsü sunmuyorlar, aynı zamanda e, mevcut durumumuza bir anlam ve bir çıkış yolu da vaat ediyorlar. Şimdi incelememiz boyunca bu vaatlerin ne kadar somut tavsiyelere dayandığını göreceğiz hep birlikte.
Harika bir başlangıç noktası. Zaten metin de en can alıcı konulardan biriyle başlıyor. Para.
Hı hı, herkesin ilk merak ettiği konu.
Aynen öyle. Şöyle diyor bak, maddi konularda özellikle son iki yıldır çektiğin o sıkışıklık hissi yerini yavaş yavaş ferahlamaya bırakabilir. Bu çok güçlü bir başlangıç, hele ki son yılların ekonomisi düşünülünce.
Kesinlikle.
Hatta bunu tıkalı bir damarın açılması gibi harika bir benzetmeyle anlatıyor. Yani emeklerinin karşılığını nihayet alacağın bir dönemin sinyali veriliyor gibi. Cebindeki paranın bereketinin artması. Kulağa harika gelmiyor mu?
Kulağa harika geldiği kesin. Ancak metindeki ifadelere dikkat çekmek isterim.
Tabii.
Bırakabilir, olabilirsin. Bunlar kesinlik değil, olasılık bildiren ifadeler. Bu metni biraz korumaya alıyor aslında. Eğer olmazsa e, olabilir demiştik zaten, B M payı bırakıyor.
Doğru.
Ayrıca şu cümle biraz tehlikeli olabilir. Harcadıkça yerine yenisinin geldiğini görebileceğin etkiler. Bu finansal bir mucizeden çok belki de paraya karşı değişen bakış açısını simgeliyor olabilir.
Nasıl yani?
Yani pasif bir bekleyiş yerine bu etkileri yaratacak olanın yine kişinin kendisi olduğunu unutmamak gerek.
Gelelim en heyecanlı kısma, aşk.
Ah evet.
Metin sadece cüzdanı değil, kalbi de hedef alıyor. Bak ne diyor? Kalbindeki o boşluk, o yalnızlık hissi de şifalanmaya başlıyor. Bekar olanlar için adeta bir film sahnesi çiziyor.
Hangi sahne?
Markette alışveriş yaparken ya da bir arkadaş ortamında aniden karşına çıkacak biri aklını başından alabilir diyor. Üstelik bunun gelip geçici bir heves değil, ruhuna dokunan bir karşılaşma olacağının altını çiziyor.
Vay!
İlişkisi olanlar içinse aranızdaki buzların eridiği bir dönemden bahsediyor. Bu da çok iddialı.
Bu senaryolar evrensel romantik beklentilere hitap ediyor ve bu yüzden çok etkili. Yani hiç beklemediğin anda aşkı bulma fikri.
Herkesin hayali.
Kesinlikle hepimize cazip gelir. Ancak burada da metnin sorumluluğunu gezegenlere bıraktığını görüyoruz. Özellikle Venüs gezegeninin o tatlı, o yapıcı enerjisine.
Evet.
Şimdi soruyorum. İlişkilerdeki buzları eriten şey gezegen enerjisi midir yoksa tarafların iletişime ve çabaya açık olması mıdır?
Hmm.
Bu metin kişiyi edilgen bir bekleyişe itme riski taşıyor. Sanki şey der gibi, sen sadece bekle, Venüs halleder.
E o kadar da tembellik olmaz canım.
İşte aynen öyle.
Bu arada yaptığımız bu analiz hoşuna gidiyorsa ve konuları bu şekilde farklı açılardan ele almamızı seviyorsan,
Ki biz çok seviyoruz.
evet, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutma. Senin yorumlarınla bu sohbeti daha da zenginleştirebiliriz.
Nerede kalmıştık? Kariyer.
Evet, kariyer. İş hayatıyla ilgili de harika bir haber var. Diyor ki, o beklediğin terfi ya da maaş artışı haberi bir telefon kadar uzağında olabilir. Bu, sabrın sonunun selamet olduğunun en net göstergesi gibi duruyor.
İşte burada metnin tonu biraz değişiyor ve bence en somut tavsiyeyi veriyor.
Hangi tavsiye?
Ama unutma, gökyüzü fırsatı sunar, onu değerlendirmek senin elindedir. Bu cümle, önceki o pasif bekleyiş tavrıyla çelişiyor ve sorumluluğu tekrar sana veriyor.
Aa evet, çok doğru.
Metin, o beğenmediğin küçük fırsatın içinde kaderin saklı olabilir diyerek aslında esnek olmanın ve ön yargıları kırmanın önemini vurguluyor. Bence en değerli tavsiye de bu.
Nedir o?
Bu dönemde en büyük yardımcın o meşhur boğa inadın değil, esnekliğin olsun.
Kesinlikle. Çok doğru bir nokta. Akışa güvenirsen suyun yolunu bulduğunu göreceksin diyor. Yani evet fırsatlar gelecek ama o fırsatlara kapıyı açacak olan sensin.
Ama
Yani o inadı bırakıp biraz daha esnek olmak belki de tüm kapıların anahtarıdır.
toparlayacak olursak elimizdeki metin bir kehanetten çok ustaca yazılmış bir motivasyon konuşması.
Hı hı.
Finansal, duygusal ve kariyerle ilgili umutlar vaat ederken aslında seni daha pozitif bir zihin yapısına ve en önemlisi fırsatlara karşı daha açık olmaya teşvik ediyor. Yani gezegenlerin konumundan çok senin konumun ve duruşun önemli.
Sonuçta metnin ana fikri şu güçlü cümlede saklı bence. Güzel günler inancını kaybetmeyenler içindir. Belki de tüm bu analiz inancını tazelemek ve harekete geçmek için ihtiyacın olan o küçük işaretti.
Olabilir. Peki sana son bir soru.
Sor bakalım.
Bu metinde vaat edilen güzel günlere ulaşmak için gezegenlerin hizalanmasını beklemek yerine yarın atabileceğin o ilk küçük somut adım ne olurdu?